Herkese merhaba arkadaşlar. İngilizce Kampüs kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü ünitemiz olan On the Phone, yani telefonda ünitesindeki önemli gördüğüm soru tiplerini paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Elimden geldiğince farklı tipteki soruları aldım. Soru çözüm videolarımızı takip eden öğrencilerimiz zaten nasıl sorular koyduğumu, farklı farklı kaynaklardan farklı farklı soru tipleri koyduğumu biliyor. Yeni gelen arkadaşlar da bugün bunları görecekler. Arkadaşlar ilk önce şunu belirtmek istiyorum. On the Phone güzel bir ünite, rahat bir ünite. İlk bir soruyu açayım zaten. Sizler de bu arada çözebilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz. Sonra ben nasıl çözüyorum bakabilirsiniz. Güzel bir ünite arkadaşlar, öğrenciler genel olarak iyi dönütler veriyor. Hocam eğlenceli bir ünite. Çünkü birazcık daha teknolojiyle alakalı bir ünite. Ben beklediğim soru tiplerini sizlere hemen paylaşayım. Bir numarada arkadaşlar klasik bu üniteden soru gelir. Soru kaçırmıyoruz, bu üniteden mutlaka soru geliyor. Klasik bir phone conversation, bir telefon konuşmasından biz soru bekliyoruz. Yani orada işte Ali arıyor, sekreter telefona cevap veriyor, ben sizi bağlayacağım ya da Ali evde mi, mevcut mu, müsait mi, mesaj bırakmak ister misin, available değil falan filan tarzında sorular bekliyorum. 2 numarada da arama purpose'ınız, ama arama amacınız, bir call center'ı ne amaçla ararsınız? Orada vardı ya, to make a complaint, to report a problem about delivery, to learn about a bill, böyle fatura öğrenmek, bir işte teslimatla ilgili sorunu raporlamak, söylemek veya şikayette bulunmak, uçak bileti almak gibi çeşitli çeşitli seçenekler vardı. 2 numarada onu bekliyorum. 3 numarada da klasik zaten öğrencilerin communication preferences, the ways of communication they prefer, yani tercih ettikleri iletişim yollarıyla ilgili. İşte %50'si neyi tercih ediyor? Social media. %40'ı size böyle pasta dilimleri falan veriyor arkadaşlar. Onları yaptırıyor, onları soruyor. Veyahut bir paragraf verir, o paragrafla ilgili anlam sorusu, LGS yorumlama sorusu sorar. Bunları bekliyoruz. Şimdi burayı da karalamışken hemen soruya gireyim. Her zaman sizlere diyorum ki önce arkadaşlar üstü okuyun, durumu okuyun, burada ne var anlayın. Fatih has many applications on his smartphone. App'i biliyorsunuz zaten App Store'lardan, uygulama mağazaları, application'ın kısaltmasıdır. Fatih'in birçok uygulaması varmış değil mi akıllı telefonda? Here are some of them. İşte onlardan bazıları. Görsellere 2 saniye baktım. Sorumu anlıyorum. According to the applications above, he cannot. Yukarıdaki application uygulamalara göre o ne yapamaz? Alışveriş yapmış. Discussion forum. Yani neyi, o tartışma forumları var ya arkadaşlar. Onlara, forumlara girmiş. Ve Google Maps var burada da. Ne yapamaz? Find his way in the traffic. Trafikte yolunu bulamaz diyor. Ama buluyor. Var. Buy something online. Online bir şey satın alma. Bakın var. Peki. Share his ideas and opinion. Fikirlerini, duygu düşüncelerini paylaşma. Evet, tartışma forumları var. Kendi düşüncelerini yazıyor.
Learn the lyrics of a song. Bir şarkının lyrics sözlerini öğrenme, maalesef bu yok arkadaşlar. Bu birinci tipteki soru tipimdi. İkinci soru tipim, şuradaki soru sayılarına aldanmamanızı rica ediyorum. Dediğim gibi ben yazmadım soruları. Piyasalarda böyle LGS sorusu paylaşan farklı farklı yayın evleri ve öğretmenler var. Elimden geldiğince farklı farklı tipteki soru tiplerini aldım sizler için. Kerem is in the library to do his homework on the advantages of the phone and he decides to make the following poster. Kerem neymiş? Kütüphanede ödev yapıyormuş. Neye? Telefonların avantajı üzerine. Zaten advantages demiş, burada da pros demiş. Telefonların avantajları arkadaşlar. Bu kelimelere hakim olun. Ve karar vermiş. Ünite kelimelerimizi bilirseniz, araya giriyorum, özür dilerim. 1, 2, 3, 4. ünitedeki kelimelerimiz haricinde kelimeler çıkmıyor. Decide kelimesini ben 1. ünite kelimelerine koymuştum önemli diye. Bakın burada çıkıyor. Ve o karar vermiş aşağıdaki posteri yapmaya. Telefonların avantajları ile ilgili bize 3 cümle lazım arkadaşlar. Which of the following sentences can be on his poster? Posterinde olabilir. Bana bir tane lazım. Telefonların avantajları ile ilgili. Bakın they cause, onlar neden olur bazı sağlık problemlerini. Zaten problemi görünce sizler uzaklaştınız, farkındayım. They disturb your concentration, yani senin konsantrasyonunu disturb, bozar, değil mi? Seni rahatsız eder. Hadi bak, konsantrasyonla ilgili sorun disturb, rahatsız etmek önceki yıllarda gördük. They are very expensive to buy. Satın alması çok pahalıdır değil mi? Pahalılardır yani. Geç. Ve they provide easy internet connection. Değil mi? İnternet connection size bir rahat, bir güzel, bir kolay bir internet bağlantısı sağlar. Bu da cep telefonunun bir avantajıdır arkadaşlar. Bu kadar. Kolay bir soruydu. 3 numara durum sorusu. Bu yıl LGS sınavında hangi üniteden durum sorusu gelir bilemiyoruz. O kadarını bilemeyiz zaten. Ama durum sorusunun gelme ihtimali bana göre %60. Durum sorusu sormazsa hocam onun yerine ne koyar? Güzel yazımla gösteriyorum. %40 oranında da anlam bütünlüğünü bozan. Çünkü son 2 yıldır yanlış hatırlamıyorsam geçen yıl zaten durum sorusu kesin bir tane çıkar demiştim. Bir tane çıktı, videolarımızda mevcut. Bu yıl da bekliyorum ama değişiklik olsun diye anlam bütünlüğü de koyabilirler gibi hissediyorum. Bakalım. Zaten ikisi de anlama dayalı soru tipleri olduğu için bir farkı yok. Ama bana sorarsanız bu tarz soruları öğrenciler daha rahat çözüyor. Güzel sorular çünkü. Imagine that, hayal et ki you are doing your homework at home. Evde ödevini yapıyorsun. Your home phone rings and you are answering it. Telefonun çalıyor ve sen cevap veriyorsun. The caller, arayan kişi, wants to talk. Konuşmak istiyor to your mother. Annenle konuşmak istiyor. Klasik. But she is kneading the dough in the kitchen. Mutfakta ne yapıyor? Hamur yoğuruyor. What do you say to the caller? Arayana ne dersiniz? Annenizin işi var.
I'm afraid she is not available now. Şimdi mevcut, müsait değil. Hoş, müsait değil. Bak güzel durdu. Can I leave a message? Hem siz söylüyorsunuz bir kere yani ev sahibi bir kişi ben mesaj bırakabilir miyim demez. Daha gürültülü, daha sesli konuşur musun lütfen? Louder. Daha sesli konuşur musun? Burada bir clarification question var, netleştirme sorusu. I will put you through. Zaten put through bağlamanın olduğu yerde ne olur dedim arkadaşlar. Secretary. Sekreter olur dedim. Saçma. Doğru cevap Adana. Korkarım şu an müsait değil. Güzel oluyor. Bu şekilde. Diğer sorum. Burada bir memo var arkadaşlar. Memo'yu biliyorsunuz. Ünite kelimelerimizden ilki. Short message ya da short note. Kısa bir nottu değil mi memo? Genelde nerede çıkıyor memo? Onun da bilgilerini vereyim. Vaktim var. Bugün çok zaten vaktinizi almayacağım. Nasıl oluyor? Ben ev sahibiyim. Beni bir kişi arıyor. İşte arıyor, benim oğlumla görüşmek istiyor. Ben ne diyorum? Şu an mevcut müsait değil. Mesaj bırakmak ister misiniz? Tabii ki diyor hocam diyor. İşte bunu bunu yapacaktık biz oğlunuzla. Ben hemen not alıyorum. O notlardan biri kim almış? Anna. Anna Elizabeth için not almış. Ne demiş notta? Notum da burada. Your deskmate Ronald called you. Senin sıra arkadaşın Ronald seni aradı. He invites you to a chess tournament. Seni bir satranç turnuvasına çağırıyor değil mi? It starts at 4 p.m. on Saturday. Cumartesi günü saat 4'te başlıyormuş. He wants to know your response as soon as possible to inform the organizer George. O ne yapmak istiyor? Senin hemen cevabını bekliyor. As soon as possible. Mümkün olur olmaz hemen cevabını bekliyor. Ne yapmak için? Inform the organizer. Organizatör George'u bilgilendirmek için cevabını bekliyormuş. Ronald'ın telefon numarası da, Ronald da kimdi? İşte sıra arkadaşı 597 444 1187 diye gidiyor. Böyle telefon numaraları İngilizce'de tek tek söylenir. Sıfırda O diye söylenir arkadaşlar. Bu da genel kültür, gittiğiniz liselerde lazım olur. Peki ben olayı anladım. Bakın tam bir LGS sorusu geliyor sizlere. Memo'ya göre Anna ve Ronald, arayan kişi, notu yazan kişi, bunlara lütfen dikkat edin. Elizabeth kim? Notu alacak kişi, receiver. Anna kim? Caller. Pardon, bakıyorum. Anna caller değil, özür dilerim. Anna writer diyeyim. Not alan kişi. Yani ev sahibi. Ronald da caller, arayan kişi. Şimdi bak diyor ki Anna ve Ronald aynı sınıfta. Şimdi bakıyorum. Anna not alan kişi ama Elizabeth ile Ronald aynı sınıfta. Bak Elizabeth'e not bırakıyor. Anna demiş ki senin sıra arkadaşın Ronald aradı. Şimdi bu gitti. Olay hafta içi olacak diyor. Olaya bakıyorum, hafta içi cumartesi diyor. Gitti. Daha sonra Ronald talks to Elizabeth on the phone. Ronald telefonda Elizabeth'le konuştu. Ama olmadı. Bakın Ronald Elizabeth'le konuştu diyor. Ronald kimle konuştu? Anna ile konuştu. Elizabeth ev sahibi kişi. Çok karışık görüyorsunuz. Ve George organize ediyor bir board game tournament. Ama bakın ha, George yapmış değil mi? George organizatör. Neye çağırıyor? Chess tournament'a. Organizer, organizatör George ne yapıyor? Bir satranç turnuvası yapıyor. Denizli'de George bir tahta oyunları dediğimiz board game'ler düzenliyor değil mi? Organize ediyor. Doğru cevabım bu. Çok güzel gizlemiş. Ben ilk başta soruyu düşününce, hızlı düşününce Adana gibi oluyor. Anna ve Ronald aynı sınıfta. Ama aynı sınıfta olan kişi kim? Elizabeth'le Ronald arkadaşlar. Anna notu, memoyu yazan kişi. Senin arkadaşın aradı diyor. Bu şekilde güzel bir soru. Diğer bir soru. Bu tarz soru tiplerini ben beğeniyorum. Bu tarz soru tipinden yanlış hatırlamıyorsam bugün iki tane koydum. Rahat ve kolay soru tipleri. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Boşluğa hangisi gelemez? Ya burada bir boşluk var ve 3 şık gelebilir diyor. Zaten 3 şıkta bakarsanız yani cevabınızı buldunuz. Atıyorum cevabım ne? Bursa. Cevabınızı bulduğunuz zaman bir de şu diğer 3 şıkka bir bakın. Genelde eş anlamlı çıkıyor. Çünkü buradaki boşluğa zaten benzer şeyler gelir. Gelmeyen de şıklara sadece bakıp bile çözülebilir ama tabii ki bu bir doğru bir taktik değildir. Hemen bakayım. Soruda ne diyor? Hello Pam speaking. Hi Pam, this is Eric. Is your brother in? Merhabalar, Pam konuşuyor. Merhabalar Pam, ben Eric. Bak tanıştılar. Tanışmadıkları zaman sonrasında bazen soruyorlar ya özür dilerim kim arıyor bunu sorabilir miyim? May I ask who is calling, kim arıyor sorabilir miyim? O daha özür dilerim kendimi tanıtmadım ben şu diye belirtiyor ama burada tanıtmışlar. Kardeşin içeride mi? Büyük ihtimal bekle diyecek, bu soru tiplerine alıştık. Onu sana getireceğim. Sonra geldi. Michael geldi. Merhabalar Eric, merhaba Michael, planın var mı diye muhabbet gidiyor. Çok uzatmayacağım. Merhabalar Pam konuşuyor. Merhaba Pam, ben Eric. Kardeşin içeride mi? Hang on please. Bekle lütfen. Hold on please. Wait for a minute. Zaten verdiğim ünite kelimelerinde arkadaşlar hang on eşittir hold on, o da eşittir wait. Üçünü de görebilirsiniz. Benim kelimelerim dışında sınavda sizi zorlayacak sürpriz bir kelime olmayacağını garanti ediyorum. Yıllardır bu böyle zaten. Dördüncü ünitenin konu anlatım videosunun altında ücretsiz bir şekilde linkten indirebilirsiniz. Daha sonra bakın. May I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim? Bunu zaten demez mi? Kimin aradığını sorabilir miyim? Onu sana getireceğim. Merhabalar Eric diye konuşma kardeşi geliyor. Devam ediyor. Olmaz. Ayrıca zaten girişte tanıtmıştı kendisini. Hemen bir sonraki soruya gidiyorum arkadaşlar. Yaklaşık 11 dakika oldu video. Bilete göre hangisi doğru değildir? Bir flight ticket'tan soru gelme ihtimali de var. Flight ticket'ları, uçak biletlerini bilmeniz lazım. Burada bakın uçuşumuzun adı var. İşte date tarihi var, 12 Kasım'mış. Ve ne seat koltuğum 24A'ymış. Boarding time normalde arkadaşlar orijinal anlamını söylüyorum size. Boarding time o gate'lerden, kapılardan uçağa biniliyor ya. O uçağa binme saatidir boarding time. Mesela uçak 11.45'te kalkar. 11.30'da ya da atıyorum tabii ben şey yapıyorum. Uçak 12'de kalkar. 11.30'da sizi uçağa alırlar. Boarding time budur. Saat yani departure dediği de uçağın kalkış saati. Ama yayınlar ortak alıyor.
Aksini görmezseniz siz de aynı kabul edin. Boarding time, departure time. Peki bilgileri aldım ve Moskova'dan Larnaka'ya gidiyor. Yanlışı bulacağım. The flight is from Moscow to Larnaca, değil mi? Uçuşumuz Moskova'dan Larnaka'ymış. Hemen baktım from dendan Moskova'dan Larnaka'ya doğru. The departure time is 11:30. Uçağın kalkış saati 11:30. Boarding time'la aynı almış. Kabul. The seat is 24A. Yani koltuğumuz 24A. O da doğru. Ama ne zaman uçacaklar? 20 Kasım'da diyor. Bakın burada 12 Kasım var. Şurada da görebilirsiniz. 12 Kasım 20 20. Size basit bir rakam sormuş. Böyle çözülecek. Hızlandım. 100 tane genç ne yapmış? Joined a survey. Bir ankete katılmış. About ne hakkında? How do they communicate? Nasıl iletişim kurduğuyla ilgili bir ankete katılmış. Here are the results. İşte size sonuçlar. Which one is true according to the results? Sonuçlara göre hangisi doğrudur? Video chat, face to face, text message, phone call. Bunların yüzdeleri verilmiş. Peki, teenagers generally use live chats for communicating. Gençler genelde canlı sohbetleri kullanıyor ama live chat dediğimiz video chatler bakın genelde olmuyor. Düşük. Video chatler as popular as. As as'i biliyorsunuz eşit. Same, similar, aynı. Text message ile aynı ama ikisi aynı değil. İkisi gitti arkadaşlar. Phone call is the most popular one. Phone call da most popular one. Kolay bir soruydu zaten. Ve teenagers always text a message to keep in touch. Genelde irtibat kurmak için gençler mesaj gönderir diyor ama genelde phone call dese daha iyi olurdu çoğunluğu. Bu da gitti. Doğru cevabım Ceyhan arkadaşlar. Hızlandım. Cell phone ethic diye bir konu var. Önceden popülerdim. Çıkıyor ara ara. O yüzden cell phone etiği sizler için aldım. Cep telefonu etiği, yani toplum içinde uymamız, cep telefonuyla konuşurken uymamız gereken, dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var arkadaşlar. Normlar yani. What do you think about communication in public places? Kamuya açık alanlardaki iletişim hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu konuda ne yapılmalı? Nowadays, günümüzde people are using cell phones everywhere without thinking of others. Without'u mutlaka bilin. Sızsız. Şarkılar oluyor dedim. Without you, sensiz, sabah olmuyor, güneş doğmuyor şeklinde. Without thinking of others, diğerlerini düşünmeden günümüzde insanlar cep telefonlarını kullanıyor. It is getting a big problem. Çok büyük bir problem olmaya başladı bu. Bak böyle gidiyor. Neden yapmalıyız mobile phone user'ları, cep telefonu kullanıcıları limitlemeli, sınırlamalı? Onların cep telefonu konuşmalarını in public places, kamu açık alanlarda neden limitlemeli, sınırlamalı? In order not to disturb other people, disturb'un rahatsız etmek olduğunu söyledim. Bakın iki kez çıktı. Diğer insanları in order not to disturb, in order to da make için demek kelimelerinizde var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci ünite kelimelerinde arka sayfada vardı. Diğer insanları rahatsız etmemek için. Güzel.
To communicate in a better way. Neden insanlar limitlemeli telefon konuşmasını? Daha iyi bir yolla iletişim kurmak için. So as to yine make için mesaj bırakmakla alakası yok. Hadi şu so as to dil sınıfına giden lisedeki öğrencilerin bileceği bir konu ama mesaj bırakmakla alakası yok konunun. Çünkü onlar diğerlerine saygı göstermiyor. Bunun için limitlemeli. Hayır. Ne yapmamak için? Diğerlerini in order not to disrupt. Rahatsız etmemek için arkadaşlar. Son iki sorum. Uzatmamak için bir tık hızlandım. Vaktinizi almayayım. Which sentence can be correct according to survey results? Survey anket sonuçlarına göre doğruyu bulun. Zaten this is the graph of a communication survey about teenagers' preferences in their free time. Boş zamanlarında gençlerin iletişim tercihiyle alakalı bir survey anketin yüzdelikleri var. Instagram, WhatsApp, SMS ve mobile dedi %8. Tamam, 8%. Nearly half of the teens use instant messages to contact. Neredeyse bakın gençlerin neredeyse yarısı hızlı mesajı kullanıyor iletişim kurmak için ama %59'u Instagram'a aitti. Olmuyor, doğruyu arıyordum. Most of the teens use social media. Sosyal medyayı çoğu genç kullanıyor. Aa, Instagram sosyal medya hoş durdu. Kolay çıktı yine. Benim amacım arkadaşlar soruyu doğru çözmek değil. Önceki soruda da öyle. Diğer şıkları da dört dörtlük anlayıp çevirmek. Bu da önemli. Çünkü A seçeneğindeki cümle başka bir soruda doğru şık olabilir ve bunu anlamanız da gerekiyor. Bunlara da lütfen dikkat edin. Texting messages is the least. Least ikinci ünite kelimelerinde var değil mi? Less'ten geliyordu. En az. Mesaj atma en az diyor tercihleri diyor ama SMS %10, cep telefonu %8. Yani bu da make a phone call'dur o. Making phone call is very popular ama phone call %8 arkadaşlar. Is the least popular. En az popüler olan. Ve son soru. Yine benzer bir soru, az önceki hold on, hang on, wait vardı ya, onun başka bir versiyonu vardı. Hoşuma gittiği için koydum arkadaşlar. Bu soru tipinden gördük. Merhabalar, Amy konuşuyor. Boşluğa ne gelemez dedi. Kim arıyor? Merhabalar, it's Paul from school. Okuldan Paul. Ben arkadaşı Paul. Joe orada mı? Ya yine diyecek bekle onu sana getireceğim. E hocam hang on, hold on, wait yok. Yerine ne almış? Don't hang up the phone. Bu kullanım bile var Bursa'daki. Telefonu kapatma lütfen. Onu sana getireceğim. Okay, I'm waiting. Hey Paul, what's up? Thanks. Shall we meet at the hall today diye gidiyor. Zaten telefonu kapatma. Bakın bunların hepsi bekle demek. Hold on, hang on, wait ek olarak eminim ki çoğunuz şu anda don't hang up the phone ilk defa duydunuz. Hold on gibi eş anlamlı olarak kabul etmiş. Güzel. Bu da olur ama Deniz'de pick up the phone please. Telefonu aç lütfen. Olmuyor. Yanlış oluyor. Arkadaşlar videomuz 17-18 dakika sürdü. Vaktinizi aldım. Elimden geldiğince farklı tipte soruları sizlere gösterdim. Sizler de yorumlara bu konuyla ilgili düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Daha fazla soru tipleri çözmemi isterseniz sizler için araştırıp bulurum. Önceliğimiz 8'ler. Önce 8'lere video çekiyorum. Dediğim gibi ilk 4 üniteden şu ana kadar konularımızı bitiriyoruz. Size verdiğim ünite kelimelerini ezbere bilip Soru çözüm videolarına bakıp, konu anlatım videolarına bakıp bir de evde kendiniz farklı farklı kaynaklardan soru çözüp anlamadığınız soruları öğretmenlerinize sorarsanız İngilizce ile alakalı herhangi bir sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bunu da kendi adıma kelimelerim yönünden özellikle ve konu anlatım yönünden garanti ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı da unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.